Herkese günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün koko kurabiyesi yapacağım. Hindistan cevizli. üç tane yumurtamın beyazı var. bir çorba kaşığı dolusu pirinç unum var. bir su bardağı toz şekerim var. Bir tane vanilya var. iki yüz gram da Hindistan cevizi tozu var. Şimdi kurabiyemizin yapılışına geçelim. Öncelikle yumurtamızın beyazını iyice çatal yardımıyla karıştıralım. Kıvamını buluncaya kadar beyazını iyice çatal yardımıyla karıştırdım. Şimdi şekerimizi ilave ediyoruz. Evet, güzel bir kıvama geldi. Gördüğünüz gibi krema gibi oldu. Şimdi Hindistan cevizimizi koyuyoruz. İyice karıştıralım. iki yüz gram koyuyorum üç yumurta beyazı için. Ve üzerine bir çorba kaşığı dolusu pirinç unu koyuyoruz. İyi bir kıvam alıncaya kadar yine karıştırıyoruz. Vanilyamızı da son olarak ilave ediyoruz. Bütün malzemeler bu kadar. Çok güzel bir kurabiye ve çocuklar çok seviyor. Aynı zamanda gerçekten bayatlamıyor. Evet, kurabiyemin hamuru hazır. Malzemeler çok güzel birbirine geçti. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Mutlaka pirinç unu ilave edin çünkü kıvamını daha güzelleştiriyor. Şimdi bir on dakika dinlenmeye bırakıp sonra şeklini verip fırına süreceğiz. Yapılışına geçelim. Şöyle bir aparat kullanacağım şekil vermek için. İçine de şöyle filmimizi koyacağız daha kolay çıkması için. Hem daha pürüzsüz olacak. Bakın, çok kolay bir yöntem. Bunu fincanda da yapabilirsiniz. Direkt içine koyarsanız yapışabilir, çıkması zor olabilir. Ondan dolayı böyle bir film kullanırsanız hem şekli çok güzel, pürüzsüz olacak hem kolay çıkacak. Şöyle bastırarak kurabiyemizin daha sıkı olması için. Bakın, çok kolay.
Evet, kurabiyelerimi süsledim çikolatayla. Çok şık oldu. Mis gibi de e, Hindistan cevizi kokuyor. Bugünlük böyle bir video paylaştım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.